Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedi diliyle yapılan on beş dakikada hazır olan pratik ve lezzetli bir pasta tarifi paylaşacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle isterseniz malzemelerimize göz atalım. bir paket çikolatalı puding, kakaolu da olur. bir paket vanilyalı puding, bir tatlı kaşığı Nescafe, bir paket kedi dili, iki paket süt, yaklaşık olarak bir buçuk litre kadar süt kullanacağız. Öncelikle bir kaseye bir miktar süt koyalım. İçerisine Nescafe'mizi ekleyelim ve karıştıralım. Nescafe'yi biraz sütün içerisinde eritelim. Sütümüz soğuk olsun lütfen. Eğer süt sıcak olursa kedi dilleri hamur haline gelecektir. O yüzden soğuk süt tercih edelim. Daha sonra dikdörtgen, borcam veya herhangi bir istediğiniz bir tepsiniz de olabilir. İçerisine kedi dillerini süte batırıp dizelim. Bir paket kedi dilinin hepsini dizelim. İsterseniz daha sık şekilde de dizebilirsiniz. İsterseniz biraz aralıklı da. Fark etmiyor. Kedi dillerini dizdikten sonra vanilyalı pudingimizi yapmaya geçelim. Pudingin arkasında yazan tarife göre sütü ekleyelim. Daha sonra pudingi üzerine ekleyerek karıştıralım. Pudingi iyice karıştırdıktan sonra ocağa alalım ve pişirelim. Puding piştikten sonra ocağın altını kapatalım. Daha sonra hiç soğumadan kedi dilinin üzerine pudingimizi yayalım. Her tarafına eşit miktarda dökülmesine dikkat edelim.
Bu işlem bittikten sonra çikolatalı pudingin yapım aşamalarına geçeceğiz. Eğer Nescafe'li sütünüz arttıysa çikolatalı pudinginizin sütünün içerisine ekleyebilirsiniz. Ben ekledim arkadaşlar. Tadında değişiklik olmuyor. Korkunuz olmasın. Ziyan olmasın o artan süt. Pudingi de ekledikten sonra iyice karıştıralım. Pudingi ocağa alalım. Puding piştikten sonra ocağın altını kapatalım. Sıcakken pastamızın üzerine dökelim. Çikolatalı pudingi pastanın her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Daha sonra soğumaya bırakalım. Soğuyan pudingi iki saat kadar dolapta bekletelim, dinlensin. Daha sonra servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi on beş dakikada hazır olacak efsane bir tarif. Tadına inanamayacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pasta artık oldu. Onu çilekle süsleyeceğim. Zevkinize göre siz de evinizde bulunan herhangi bir meyve ile kuru yemişle zevkinize göre nasıl isterseniz sade bir şekilde de servis edebilirsiniz. Ben bu şekilde servis etmeyi tercih ettim. Sizce de pastam çok güzel olmadı mı? Çilekleri dizdikten sonra sizlere servisini göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle pastada dağılma olmuyor. Parçalanma olmuyor. Denemenizi mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. on beş dakikada hazır olan lezzetli bir tarif. Yapımı gerçekten çok basit. Pastamızı istediğimiz gibi dilimleyebiliriz. Dilimledikten sonra servis tabağımıza alalım. Pasta tarifim bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Videomu beğenirseniz sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.